Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor oynayacağız. Arkadaşlar ben yeni laptop aldığım için tekrar birinci bölüm çekeceğim. Hem de en son sürümde 1.21.5. Yani ben yeni laptop aldığım için tekrar birinci bölümden başlıyoruz. Hemen başlayalım. Şöyle adını klasik koyuyorum. Survival. Direkt oluşturuyorum. <clears throat> Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atarsanız, abone olursanız sevinirim. Şöyle dur. Altın şey mi? Düşebilir miyim? Düşemem. Çubuk çıktı. Neyse <laughs> işimize yarar. Şöyle kazalım. Bir madenin yanında doğmuşuz herhalde. Arkadaşlar ben eskiden Bandicam'den çekiyordum. <clears throat> Artık OBS'den çekiyorum. Videolar daha kaliteli oluyor. Hem daha iyi ses kalitesi. Ne bileyim. <clears throat> Böyle kasmama sorunu mesela. Öyle bir şeyler. Şöyle aşağı inelim. Hasar aldık ama neyse. Bunu dikiyorum bir yere. Hemen şöyle eşyalar yapalım. Dur. Şöyle kıralım. Şöyle bir taştan aletler yapalım. <clears throat> Artık daha iyi olacak. Çünkü eski laptopum video çekerken kasıyordu, donuyordu. Yani çok şey yaşanıyordu. Yani alt tarafı video çekeceğim. Ama bir sürü şey yaşanıyordu. Onlarca şey. <clears throat> Ama artık yeni laptop'tan çektiğim için rahat rahat izleyebilirsiniz. Şöyle taşlar aşağı düştü ama şunu alayım. Tamam, şimdi buradan çıkacağım. <clears throat> Şöyle çıkalım. Hemen bir taştan aletler.
Sen geçen aldın geldin mi? Geçen onu ısmarlayabilir. Yani geçti. Ondan şey yeni yiyeceğim ben. Hani midesinden alalım da.
Şöyle şu ineği keselim. Yiyecek toplayacağız. Tavuk. Tavukları vurmak çok zor ya. Küçücük şeyler zaten. Vuramıyorum. Gel buraya. Ama şurada normal biyom var. Oraya ev yapabilirim. Şuralara. Ama duruma göre yani bir alan bulayım. Ona göre ev yaparım zaten. Ha, bu kadar mıydı? Şunları kıralım. Odun lazım çünkü. <clears throat> Aha, koyun için. Yatak yapmak için bunları keseyim. Bunları, şeker kamışlarını alıyorum. Şöyle. Hemen kıralım ve geçelim. Şuradaki şeker kamışlarını alacağım. Arkadaşlar yani ben videodayken çok konuşmuyorum. <clears throat> Arada sırada sessiz kalabilirim. Ha, ona göre. Dur tekne yapayım da öyle gideyim ya. Şöyle. Şurada maden var galiba. Ben oraya bir gidiyorum. Gideyim bakayım. Bir kömür falan çıkarsa güzel olur. Yosunlar var. Yani bunu olacağı biliyordum ya. Diğer taraftan giriyorsun, diğer taraftan <laughs> çıkıyorsun. Neyse şöyle gidelim. Öyle ev yapacak bir yer var mı? Köy var mı? <clears throat> Hani ne bileyim, bir tane biyom vardı. Şu karpuzları alayım, anlatırım. Bir tane biyom vardı kırık taşlarla kaplı. Onun adı unuttum ya. Onun adı neydi ya? Ya ben onu bilmiyordum. Şöyle kıralım onları. Bunların, aha kömür. İşte bu. Şöyle kıralım bunları. Şöyle kıralım. Demir falan var mıdır ya? Neyse burası karanlık ya. Çıkayım. Lan düştüm. Çık çık çık.
Şöyle gidiyoruz işte, ne güzel. Aha işte şu biyomdan bahsediyorum arkadaşlar. Şu biyomdan bahsediyorum. Hemen oraya gidiyorum. Hemen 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 hemen. Çabuk olmam lazım. Kır şunu. Kıramadım. Kıramadım bir türlü.
Bıçaklar keskin dikkat edin. Bir kere söylüyorum.
Lan.
Bıçaklar keskin dikkat edin dedim. Biri bana
Zombi sesi mi duydum lan?
Nerede?
Bir dakika dur. Meşale yapmam lazım.
Allah Allah, ben de niye lan ne?
Tetikte durmam lazım. Evet, tahmin ettiğim gibi.
Sormuyorum dedim, bilmiyorum.
Tamam, seni hallettik.
Bir sabah
Var mı başka? Dur, ip olabilir burada.
ben de diyorum.
Ya abi.
Çok yok mu? Gülesin. Sen diyorum ben. Bak,
Kırılacak bir yer.
biraz gelelim, harcama olur.
Demir külçesi çok iyi, çok iyi ve çok iyi.
Sen onu öyle edersin.
Bir de şuradan bir şey yok değil mi lan burada? Bir de şuraları kırınca sandık çıkıyor. Hemen kıralım orayı. Abo! Demirci şablonu, altın. Abi ben bunların hepsini alıyorum. Ben bunların hepsini alıyorum abi. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Üst geçitte bir şey yok zaten. Onu sandık falan var mıdır şuralarda?
En uygun fiyatlı
Çok iyi be. Vallahi sevdim bak. Bunlara demir kazma yapabilirim. Demir balta, kalkan. Bunlar işime yarar.
Deodorant kokmasın, ter kokmasın.
Adamlar
Şöyle F5'e gideyim de daha iyi görürüm her yeri.
Ne maçı bu?
Yani 3 haftadır 4 haftadır video atmıyorum. Yani neredeyse bir ay olacak. Yani müsait zamanım yok. O kadar diyeyim. Aha. Biz buraya gidemeyiz. Biz buraya gidemeyiz ya. Yağmacı kulesi var. Ben buranın koordinatını alayım bence. En iyisi. Bak en iyisi. Aldım buranın koordinatını. Geleceğim. Sonra geleceğim ama. Şimdi değil. O yüzden şimdilik arkada bırakıyorum onu. Başka yerden gidelim.
Dünyası çok.
Şöyle F5'ten gidiyorum. Daha rahat görürüm ben. Böyle her yere. Güzel. Aa, bambu ormanında doğmak yani pek bana göre değil ya. Bana göre nerede doğmak iyi? Normal biyomda doğmak daha iyi. Dur şuna gitmiştik zaten. <laughs> Tekrar tekrar buldum sandım. Ne korktum ama. Geri dönüyorum ben herhalde.
Ne bekliyorsun, heyecan oluyor değil mi?
Şöyle.
Gelenek yani. Mesela
Yani güzel bir biyom yok mu yani gerçekten? Hani ne bileyim.
Onda yakında
Yok, hiçbir şey yok. Sadece bambu ormanında hapis mi oldum ben ya? Hiçbir yerde hiçbir şey yok. Vallahi. Şunlar var arkadaşlar. Şu huş ağaçları falan. Dur ya, ben bir huş ağacı toplayayım. Onlardan ev yapacağım.
Bir de şey vardı.
Şöyle.
En son katarı belki yapalım.
Dur, kaç tane taşım var? 8. Tamam, fırın yapabilirim. 8. Allah'tan fırın yapabiliyorum ya. Şunun. Aa dur, karpuzum vardı benim değil mi? Aa dur. Fırın yapa koyayım mı?
Bu bardağı kim gördü buraya?
Böyle şey olur.
Gökçe. Şu bardağı mı?
Arkadaşlar. Hemen şöyle kıralım. Hemen şöyle kıralım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Şöyle şunları yakıt olarak toplayacağım. Şunları yakıt olarak toplayacağım. Lazım oluyor. Aha. Gece oluyor. Gece oluyor. Gerçekten gece oluyor. Gerçekten gece oluyor. Şöyle.
Zaten Brezilya'nın Burkan şampiyonluğu var Çakılı.
Şöyle uyuyayım hemen. İnşallah canavarlar doğmamıştır. Doğmamış ya, çok doğmamış. Aha, koyun. Hemen öldürmeye gideceğim. Merhabalar. Sizi yemek olarak kullanabilir miyim? Hemen şöyle.
Şeker nerede, orada mı?
Şöyle. Bunları koyalım. Koyalım dedim, keselim ya, aman.
Brezilya, 2006 İtalya,
Hayır. Düşüyordum bak.
İspanya,
Canım az zaten. Şu karpuzları yiyeceğim ya.
Almanya, Fransa, 2022, Ecuador.
<clears throat> Oo, karpuzların hepsi bitecek lan. Ye artık. Heh. Şöyle canım da olsun ya.
250 kilo yarım dedim.
Benim mi? Ben de bir şey demedim.
Ben 2 kilo dedim. Nerede çok dedin?
Halam 400 400 alırdı 500.
Hemen ayırayım kendi olur.
Şunu alayım. Allah.
Ama 5 kilo almış.
5 kilo yarısını kabuk.
Şöyle.
Niye yarısı?
Kabuk yarısı ya.
Kabuk o kadar fazla olur mu?
Tabii yarı kabuk ondan fazla. 400 liradan geldi bana.
4 tanesi 600 gram, biri 400 gram.
Öyle mi? 3 kilo mu?
4 tanesi 600 gram.
Şöyle kıralım arkadaşlar.
Tamam, biri 600 gram geldi.
Ya ben videolarda sessizimdir biliyorsunuz.
Sen 3 kilo demiştin.
Bak ben bilmiyorum.
Kaç dakika oldu arkadaşlar ya? Baya bir video çekiyoruz bugün.
4 poşet yaptım, bir yarım poşet yaptım. Ona biraz fazla Aa, bunu bak
Baya uzun video çekeceğim gibi. Yani çünkü ben uzun video çekmeyen birisi olarak. Ya uzun izleyin ya. Uzun video çekeceğim sizin hatırına. Böyle izleyin. Kısa videolar kötü oluyor. Ben de biliyorum.
8 kilo demiyorum. Babasının sana parasını vereceğim.
enişte diyor, şöyle kayısı
Neyse. Ya yakında canlı yayın falan yapsam mı diye düşünüyorum yani.
Vallahi
Ama canlı yayın yapmayacağım yani.
Kayısı kilosu yapıyor.
aileyi
Canlı yayın yapmayacağım. Ben sadece video çekerim. Hani ne bileyim arkadaşlarla oyun oynarız.
ya da ama Mahmut enişten çanta sevmiyor.
Hemen evimizi yapalım.
Olmadı bir.
Allah satıyor ben Allah'ım.
Şöyle artık bir yere yapacağız.
Neden Allah satıyor?
Olmaz var ya orası.
Şöyle şunların hepsini öldürüyoruz.
Dur orada kendi şey
Aslında Osman'ın yeri daha güzel de.
Abo ben şuranın tepesini yapsam var ya 100 kere ölürüm.
Çok güzel mangaldı. Közledim üstüne yaptırmış özel.
Güzel bir yer lazım ya. Hiç mi güzel bir yer yok? Yemin ederim.
Çok poyraz esiyor Osman.
Vallahi çok.
Böyle değişik esiyor burası. O camdan vay böylesi.
Soğuk mu?
Ha şu dağa yapabilirim ya. Dağ yapacağım dağ.
Petekteydik biz.
Şöyle gidelim. Ve giderken de bunları böyle keseceğim.
Valla şöyle şöyle otlar vardı. Gazlar herhalde.
<clears throat>
Adam ağacın altında yılan düşmüş bu araç
Tamamdır. Şöyle.
Adam bir bakıyor, yılan.
Hayır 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 hayır. Oy gidiyordum bak.
Eniştenin de kokoreçi yiyor. Şöyle sarkmış. Tam kokoreçi asmışmış.
Çıkamıyorum ki buradan. Heh.
Hep şöyle.
Tamam.
Ha.
Oh.
Tam elleyecek diyor, şey diyor.
Onu yemezdim ama.
Anladın mı? Onu görebilirsin bak.
O zaman oraya gitmiyoruz. Yılan falan varsa.
Şurayı yıkanın olmadı.
<laughs>
Ne güzel bir yer olsaydı.
Abdest aldım.
Ya buraya yapmasam mı ya? Yapmayacağım oğlum buraya. Vallahi
Tam
şöyle bunların hepsini öldüreceğim. Eyvah, benim baltam da kırıldı. Hayvan öldürmekten benim balta gitti ya.
Ben kontrol ettim.
Aa, aslında bu ağaçların arasına ev yapabilirim. Ama mesela buraya bak, çok cıvıl cıvıl bir yer. Hemen buraya evimi yaparım. Bak benim başlangıç evim her zaman şöyledir. Yaparım hemen. Bak küçük bir ev olur. Dur sayarak yapayım. Ölçü yaparak. Çatı tam buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Ayakta yattı.
Mülayimleri de yapayım ben yaplarlar
8 ve 9. Dur.
Artık onu
9.
sen
1, 2, 3. Ev yapma çabam.
yerden gelmiyor.
Benim dur başlangıç noktası alayım bunu. Ama bak ölürüz ha. Bunları koy. Dur bu değil. Bunu koy. Yeni balta yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum değil mi?
Böyle abdest alalım. Arabada yaparsın ya.
Şöyle her şeyi yapayım, her şeyi. Kalkanı da. Oh be, çok iyiyim be. Rahatlayabiliriz. Bu kadar kırılıyor. Şimdilik evim berbat olabilir. Onu ben bir söyleyeyim.
Yukarıda bir uçak var bakın. Ne biliyor?
Dur. Kaçtı burası? 1, 2, 3, 4. Bir blok. 1, 2, 3, 4. Böyle git.
Hadi
Dur. Ben mouse'u abanıyorum bu arada. Yani onu kafaya takmayın. Mouse'a tıklayışım böyle. 2, 3. Şöyle şuraya.
Allah Allah ne?
Kardeşim gider misin bak. Gireni böyle öldürürüm bak.
Bak bu nereden diyor?
Neyse. Hepinizi öldüreyim şöyle günlerinizden.
Baba şuradan değil mi? Ben şuradan değil mi?
Ben oradan olmuş. Yok, bak ne?
Hayır.
Tam da doğru toprak tabii.
Şey nasıl böyle şey
Şöyle.
izolası
Evimin içinde ağaç var.
tarafa vuruyor.
<laughs> Evimin içinde ağaç olması çok iyi bir şey.
Düz. Yani güneye göre düz oluyor değil mi?
Yani çok da iyi sayılamaz. Yani o çatıyı deler geçer yani.
Nasıl oluyor? Burası güneydoğu. Güneydoğu, pardon, burası güneydoğu.
Evimi böyle yapayım hemen.
Orası doğu. Burası güneydoğu. Burası batı.
Vallahi kumları diğer bölümde toplayacağım. Buraları bitireyim. Videoyu bitireceğim.
Batının üstünden geçiyor.
Ay dur. Yanlış mı yaptık biz? Hayır hayır. Dur. Ben yanlış yapmışım aslında. Bir an yanlış ölçü yaptım diye çok korktum var ya. Neyse videoyu şimdilik burada bitirelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.